Hırsızlık nasıl yüz kızartıcı bir suçsa bir çocuğu evlatlık vermek de benim için aynı derecede bir suç. O yüzden zaten insanlar bunu söyleyemiyorlar. O yüzden saklıyorlar. Bunu anlattığı zaman konusuna komşusuna insanların ona bakış açısının değişeceğini biliyorlar. Benim de değişir. Derim ki kendi doğurduğu çocuğu veren bana ne yapmaz derim. Bak ben böyle der çıkarım işin içine. Biliyorsunuz bak net bir insanım ben, kusura bakma yani, doğruyu söylerim.
Yok Müge ablam ben...
Sen niye verdin bu çocuğu o zaman 3 yaşına kızı?
Ya benim o zaman psikolojim bozuldu Müge ablam.
Ay vallahi bu psikolojiniz de biraz fazla bozuluyor.
İnan...
Biraz da toparlayacaksın kendini. Oo. Niye psikolojin bozuldu? Adam evli çıktı diye mi?
Ben ilaç... Yok. Ben evli olduğunu sonra öğrendim.
Tamam, ne zaman öğrendin?
Sonra 10-15 gün sonra komşular söyledi.
Tamam, sen zaten kaçarak evlendiğin için nikah da yok.
Evet.
Dönseydin babanın evine.
Yok. Nikahımı annemgil yapmışlardı. İmza atmışlardı.
E kaçtım diyorsun.
Kaçtım ama izinnamemin de imza attılar, geldiler.
Tamam, kaçtıktan sonra attılar.
Evet.
E tamam, daha evlilik yok.
Evlilik yani imza atınca izinname çıkıyordu yani.
İzinname çıkmakla gidip nikah dairesine imza atmak farklı şeyler ya. Gittin baktın evde 3 çocuk var.
Evet.
O zaman dönseydin babanın evine.
Dönemedim Müge ablam. Ben babam yani yüzüne...
Dediniz ki siz de dediniz ki Ahmet'le dur bunları verelim evlatlık. Sonra 3 tane daha oldu, fazla geldi. Onları da verdiniz. En son hamile kaldığında gitti.
Yok Müge ablam, ben 3 tane fazla olduğundan değil. İnan ki Rabbim biliyor. Ben çocuklarımı asla bilerek isteyerek değil. Yani
Ama Güler'cim zaten sen evdeki 3 tane çocuğu sağa sola dağıtan bir adam varken o adama 3 tane daha çocuk doğurmanın arka arkaya ne anlamı var? Adam zaten kendi çocuklarını dağıtıyor. Ha şimdi niye arıyorsunuz o zaman? Baba Ahmet Bey de telefon attığımız demiş. Ayşenur sen de hatta kal. Ahmet Bey.
Efendim?
Ona hamile bırak, buna hamile bırak. Sen bu çocukları niye dağıtıyorsun kardeşim sağa sola hamile bırakıp bırakıp?
Müge Hanım isteyerek olmadı ya.
Ha. Ne demek isteyerek olmadı? Leylekler getirmiyor bu çocukları yani. Sen niye verdin bu eşin vefat ettikten sonra 3 çocuğunu evlatlık?
Bakmadı. Eşim bakmadı.
O zaman bakacak eş bulacaktın. Eşin bakmadı ne demek? Güler nere, Ayşenur nere? Bakmıyorsa bakacak eş bulursun. Dünyada kadın mı yok?
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyorum. E sonra o kadar çocuklarını feda ettin. Güler'in çocuklarını neden sağa sola saçtın? E saçmışsın işte bak yani şu anda sen 6 tane çocuğunu sağa sola saçan bir babasın.
Kaçmadım Güler Hanım.
Bunun var mı?
O konuda doğru.
Yani bu dediğimde bir hakaret yok, bir yalan yok, bir şey. Doğrusu işte 6 tane çocuğunu sağa sola saçmışsın. Ha şimdi neden arıyorsunuz bu çocukları yani? Ben onu anlamadım yani. Sen tamam anne olarak üzülüyorsun da. Yani Seni arıyorlar mı Ayşenur?
Hayır, zaten beni biliyor yani. Beni yıllarca aramamış. Beni bu yaşımda görmüş mü bir kere canlı? Sorun bakalım.
Ayşenur'u niye aramıyorsunuz Ahmet Bey?
Kabul etmiyorlar.
Niye kabul etmiyorlar?
Aramamı hiçbir zaman. Oğlum var. Oğlum da kabul etmedi.
Tamam da bu çocuk da en az 25-26 yaşında. Kaç yaşındasın Ayşenur?
26 yaşındayım.
26 yaşında. 26 yıl sonra selamun aleyküm aleyküm selam. Ya sen nasıl veriyorsunuz çocuklarınızı? Ben de onu anlamıyorum. Yani nereye veriyorsunuz kardeşim? İnsan ya buna mecliste MHP'li bir milletvekili dostum, değerli dostum şey bile verdi ya.
O zaman
Yasa teklifi verdi. Harika bir yasa teklifi. Hiç kimse kusura bakmasın. Kabul etmeyenler de bence utansınlar o dönem. Hacı bir çocuğunu sen 3 tane çocuğunu veriyorsan yuvaya, o çocuklarını geri almadan başka daha çocuk yapmayacaksın. Sen 3 tane çocuğunu dağıt, sonra 4 tane daha yap. Ne ala memleket ya? Saça saça gezmiş adam yani.
Kalan üç taneyi de dağıt. Kalan üç taneyi de dağıt.
E peki Güler'in üzüntüsüne ne diyorsun?
Psikolojik ilaçlar kullandım.
Babanızın
Ahmet Bey.
Müge Hanım gerçekten.
Ahmet Bey peki Güler'i niye peki bu kadar üzdün o zaman?
Hayır, ben üzmedim.
Bir dakika. Ha?
Hiçbir zaman kimse, ben hiç üzmedim.
evinden.
Çocuklarından ayırmışsın işte.
Yani bırak gitmeyeceği.
Bırakıp gitme.
Kullandın ya, niye bıraktın gittin diyor. İyi.
Ya sen de ona ceza vermek için mi götürdün bıraktın yurda?
Hayır hayır, öyle bir şey düşünmedim hiçbir zaman.
Peki telefon hattımızda bir beyefendi var, çocuklarını tanıdığını söylüyor.
Ay Müge ablam sağ olun, Allah razı olsun.
Dur bakalım inşallah. Beyefendi günaydın.
Su alabilir miyim?
Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, nasılsınız?
Allah'ım ya Rabbim.
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız Müge Hanım?
Ben deyim çok mersi. Bizi nereden arıyorsunuz?
Ben Şanlıurfa Birecik'ten arıyorum.
Çok sevindim. Siz <coughs> bizim aradığımız üç kardeşi tanıdığınızı, akrabanız olduğunu söylemişsiniz.
Abla bir su. Bir su alabilir miyim?
Yok, akraba değil, sadece tanıyorum.
Tanıyorsunuz.
Evet.
Aynı isimdeler mi?
Evet, aynı isimdeler.
Ay.
Hadi bak gözün aydın.
Ay Müge ablam şimdi ben size sarılmak istiyorum.
Dur önce bulalım sarı sor.
İnan ki bak.
Dur önce bulayım. İşi tamamlayalım.
Ne olur.
Peki çocuklar o zaman evlat edinildiklerini biliyorlar siz bildiğinize göre.
İki tanesi biliyor diye biliyorum ben. Biri bilmiyor.
Ebru'm, Ahmet'im mi?
İki tanesi evlat edinildiklerini biliyorlar, bir tanesi bilmiyor, öyle mi?
En küçükleri bilmiyor.
Peki isimleri aynı mı?
Hakan'ım.
Aynı.
İsimleri de aynıymış var.
Ay çok şükür, Allah razı olsun.
Evet.
Ya bizim elimizdeki tek bilgi emekli olduklarına dairdi.
Nasıl?
Bizim elimizdeki tek bilgi onlara evlat edinenlerin emekli olduklarına dairdi.
Ya şu an çok iyi baktıklarını biliyorum.
Peki yerlerini biliyor musunuz?
Allah razı olsun.
Şanlıurfa Birecik.
Efendim?
Şanlıurfa Birecik.
Yani onlar da Şanlıurfa'dalar hepsi.
Evet.
Hemşerin olmuşlar Rami Bey. Peki evlatlık alan annenin adı da Zeynep Hanım'mış. Buradan Zeynep Hanım'a da seslenelim.
Ay.
İnşallah bizi ya da yakınları izliyordur. Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi beyefendiden ulaşmak için bilgilerini alalım. Bize ne kadar yardım. Siz de Şanlıurfa'daysanız herhalde ulaşabilirsiniz değil mi beyefendi?
Ya ben şu an yurt dışındayım da.
Tamam.
Kendilerle de fazla samimiyetim yok. Sadece öyle bir muhabbetim falan vardı.
Tamam.
Ben yine ulaşmaya çalışırım.
Tamam, siz bir ulaşın o zaman, arkadaşlarım sizle görüşmeye devam edecekler.
Ay Müge ablam sağ olun.
İnşallah Güler.
Allah razı olsun.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Biz de Ankara'nın Bala Derikışla ilçesinde dana bakıyoruz.
Hala? Ha şimdi Ankara'dasınız siz.
Evet.
Hadi bakalım çocuklar da Şanlıurfa'da çıkarsa.
Buradan da patronum Hülya ablana ya çok selamlar söylüyorum.
<laughs>
Güler bir iyidir.
Söyle çünkü siz buraya gelince danalara mı bakıyor?
Evet ben geldim, o bakıyordu işim.
<laughs> Tamam.
Ben de yardımcı oluyorum Müge ablam.
Hülya ablana buradan selam söylüyoruz. Dur bakalım çocuklara ulaşırız inşallah da.
Evet.
Ya o kadar ağlıyor ki bakmayın aslında yani gerçekten garibanlık.
İnşallah Müge ablam. Müge ablam inan ki daha psikolojik ilaçları kullanıyorum. Ben kaç seneden belli ilaçlarla. İnan ki kafayı bozacaktım. Benim Hüyük'teki o Filiz Erbay biliyor gerçek halimi. Kaç seneden beri ben ne çektiğimi Allah'ına ben biliyorum. Yani gerçekten her şey.
Valla erkeği rezil de eden vezir de eden kadındır diyorlar ama bence kadını da rezil de eden vezir de eden erkek. Yani bu niye erkekler üzerine kurulmuş bilmiyorum.
Ay Müge ablam.
Yani o da şansına üç çocuğunu evlatlık veren bir adama kaçmasaydı. Şimdi herkes herkese kaçmış zamanında. Yani ben şu anda kaçanlara kızıyorum ama bundan ben şimdi 30 yıl öncesi için aynı şeyi söyleyemem açıkçası. Hayat şartları değişti. Kadın kaçmış. Herkes kötü diye dediği bir adama kaçsaydı da adam iyi çıkaydı. Sana çok kızdım ben Ahmet Bey ya. Ben çocuğunu saça saça dolaşan adamı sevmiyorum ya. Neyse inşallah seninkini buluruz. Bir ara verelim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.